Sanatın Adımlarına hoş geldiniz değerli izleyiciler. Bugünkü programımızda adımlarımız Nurol Sanat Galerisi'nde durakladı. Zehra Kayataş'ın Tohumların Dili adlı sergisindeyiz. Sanatın Adımları başlıyor. Şu anda Nurol Sanat Galerisi yöneticisi sevgili Yüksel Önder Maden'le birlikteyiz. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz galerimize.
Teşekkür ederiz. Özledik gerçekten.
Biz de çok özledik.
Ee, pandemide bir ara oldu ama sonra sanat tüm hızıyla devam etti. Hatta daha coşkulu bir şekilde devam etti sanki. Sizin için nasıl bir sezon bu sezon?
E, artık tamamen e, eski düzenimize, pandemiden önceki düzenimize döndüğümüz e, bir sezon. E, pandemi dönemi hakikaten çok sıkıntılıydı. Biz bayağı uzun bir süre kapalı kaldık. E, sergileri iptal ettik. E, e, nihayet özellikle bu sezon e, tam bir program oluşturduk. E, güzel de bir program oluşturduk. Biz zaten e, belli bir çizginin e, üzerinde hep yirmi iki yıllık bir galeriyiz, davranmaya çalıştık. E, bir vakfın bünyesindeyiz biz. Nurol Eğitim Kültür ve Spor Vakfı'nın bünyesindeyiz. E, biz aslında hem sanata hem eğitime destek amaçlı e, bir vakıf bünyesinde olduğumuz vakıf. Dolayısıyla burası hem e, sanata hem eğitime katkı veren bir kuruluşu Nurol'un. Biz de yirmi iki yıldır çok severek, yürekten işimizi severek yapmayı sürdürdük. İyi de gittik. Tabii korona ciddi bir ara vermemize neden olmuştu.
E, şimdi mutluyuz. E, eski düzenimize kavuştuk. Bu yıl e, dördüncü sergimiz bu. E, biz hem Ankara'dan hem Ankara dışından e, sanatçılarla çalışıyoruz. Üniversitelerle ortak çalışmalar yapıyoruz. E, bu arada genç sanatçıları e, destekleme projemiz var her zaman. Her sezona bir ya da iki genç sanatçının e, sergisini koyuyoruz. Ayrıca sosyal yardım projeleri de var yer yer desteklediğimiz. E, bu arada bir, e, bu yıl özellikle daha ağırlık veriyoruz. Daha önceki yıllarda da yaptık. Burasını bir sanat galerisi olmasının yanında e, bir sanat merkezi haline de e, dönüştürmeye ben zaman zaman gayret ediyorum. Çünkü mekan çok elverişli. E, siz de biliyorsunuz, diğer galerileri de görüyorsunuz. Bazen daha e, küçük alanlarda hizmet verebiliyor galeriler. Bizim galerimiz hacim olarak çok büyük bir galeri. E, yüz seksen metrekare kullanım alanımız var galeri kısmında. Dolayısıyla burada mesela söyleşiler yapıyoruz zaman zaman, ya serginin sanatçısıyla ya da o dönemde yeni çıkan bir kitabın yazarıyla. Özellikle o yazar imza günleri ve söyleşileri çok ilgi görüyor. Bize de şöyle de bir katkısı oluyor tabii. O etkinliğe gelen kişiler aynı zamanda sergiyi de görme olanağına kavuşuyorlar. Dolayısıyla hem sanatçıya, edebiyata bir destek vermiş oluyoruz, hem de belki o güne kadar çok da resimle ilgisi olmayan ya da bir sanat galerisine gelmemiş bir kişi, hani sadece kitap imza gününe geldiğini sanırken bir galeride sergi gezmeyi de başarmış oluyor.
Evet, yani e, sanatı aslında her kulundan, her ucundan tutup e, seyircisiyle buluşturmaya çalışıyorsunuz. Edebiyat da işin içine girmiş durumda. E, ressamların da söyleşileri oluyor zaman zaman, biliyoruz. Şu anda Zehra Kayataş'ın sergisindeyiz. Farklı bir sanatçı. Aslında farkını biraz da sizden dinlesek. Nedir farkı?
Şöyle, Zehra Kayataş aslında heykel bölümü mezunu, heykeltıraş. Ama bu sergisindeki çalışmaları e, totem heykeller diye adlandırılan e, bir tarz, e, yani kendisi o şekilde nitelendiriliyor e, bu sergideki eserlerini. E, daha çok doğadaki e, ağaç ya da diğer bazı malzemelerden, ağaç parçalarından ve ağırlıklı olarak da tohumlardan yararlanarak, farklı farklı bitkilerin farklı büyüklükteki tohumlarından faydalanarak onları e, kağıt üzerinde yerleştirip e, çok özel anlamlar vererek e, enteresan bir sergi gerçekten oluşturdu. Hem bir sanat eseri ama onun yanında çok e, Önemli bir felsefesi de var e, serginin. Tohumların Dili e, adı. Aslında e, tabii ki Zehra Kayataş kendisi çok daha iyi anlatacaktır bu sergiyi ama e, biz e, özellikle galerimizde yer verdiğimiz için çok mutlu ve şanslı sayıyoruz kendimizi. Çünkü çok özel ve farklı bir e, sergi. Kullanılan malzeme açısından, içeriği ve konsepti açısından genç bir sanatçı Zehra Kayataş Bodrum'da yaşıyor. Orada bir sanat merkezine aynı zamanda e, sanat danışmanlığını yapıyor. Bir yandan da orada işlerini üretiyor. E, Bu sergiyi daha önce Bodrum'da açtı. Bu Ankara'daki ilk kişisel sergisi e, denebilir. O açıdan da bizim için kıymetli. E, Aynı zamanda bizim o genç sanatçıları destekleme projemizin de bir, bir sergisi de diyebilirim. Çünkü bizim biraz önce de söz ettiğim gibi her yıla koyduğumuz birkaç genç sanatçı mutlaka oluyordu. Onlardan da birisi. Çok başarılı buluyoruz Zehra Kayataş'ı. Onun için de bu sergiyi birlikte gerçekleştirdiğimizden de çok mutluyuz. Ankaralı sanatseverleri de bu sergiyi özellikle bütün sergilerimize zaten e, davet ediyorum. Çünkü biz hakikaten programımızı yaparken çok özeniyoruz. E, gerçek sanat eserlerini burada e, sunmak bizim bütün kaygımız. E, her zaman öyle olamayabiliyor çünkü sergilerin içerikleri. Bu da o kapsamda gerçekten çok değerli, çok güzel bir sergi oldu. Ee, Biz on dört Aralık ve otuz Aralık tarihleri arasında bu sergi galerimizde yer alacak. Bu tarihler arasında bütün Ankaralı sanatseverlerin de isterim bu sergiyi görmesini. Çok sevecekler, şaşırtıcı da gelecek belki onlara. Çünkü hakikaten çok özel ve güzel bir sergi oldu.
Şunu merak ettim, acaba nasıl seçiyorsunuz sergi yapacak olan sanatçıları?
Hı. Şöyle bizim e, şimdi normalde bir galerinin işte biz Ekim başlarında bütün aslında sanat galerileri için aşağı yukarı aynı şey söz konusudur. Ekim başı gibi galeriler açılır. E, Temmuz ortasına doğru da bir yaz tabii tatiline girer. Dolayısıyla e, dokuz on sergi sezon içerisinde olur. üç haftalık genelde sergilerdir. Biz şöyle çalışıyoruz sergi programını oluşturma anlamında, çünkü her galerinin farklı farklı yöntemleri vardır. Bizim yirmi ikinci yılımız olduğu için bu yıllar içerisinde düzenli çalıştığımız sanatçılarımız var bir kere. İki yılda bir onların sergisini açmaya gayret ederiz. Eğer yani iş anlamında, eser anlamında hazır olabilmişlerse iki yılda bir böyle bir tekrar var. Dolayısıyla öncelikle o sırası gelen sanatçılarımızı yerleştiririz. Onun dışında dediğim gibi genç sanatçı mutlaka sergisi yapmak istediğimiz için biz bunun için de üniversitelerle bağlantılarımız vardır. Onlarla ortak seçimler yaparız, hocalarıyla konuşuruz, onların desteğini isteriz.
Bir ya da iki tane genç sanatçı koyarız. Eğer varsa o sezona denk gelen bir sosyal yardım e, projesi kapsamına alabileceğimiz bir sergi, onu da yerleştiririz ve böylelikle neredeyse zaten o, o dokuz on sergi oluşur. Biz böyle çalışıyoruz, böyle oluşturuyoruz programımızı.
Çok teşekkür ediyoruz efendim programımıza katıldığınız için.
E, asıl biz çok teşekkür ederiz. E, galerimize gelip bu e, hep bütün sergilerimiz önemli ama bu çok önem verdiğimiz güzel sergimizi, Zehra Kayataş sergimizi bir kere yayınlayacağınız için. Ayrıca ben e, Sanatın Adımları programının bütün izlediğim kanallar içinde gerçekten sanata belli bir çizgi e, içerisinde yıllardır yer verdi ve hiç bu çizgisini bozmadan Ankara'daki sanat olaylarının sanatçıya, izleyiciye aktarılmasını sağladığı için çok yakından izlediğimiz ve önemsediğimiz bir program Sanatın Adam Adımları. Dolayısıyla o programda da yer almış olmaktan çok mutlu olacağız. Bunun için de ayrıca çok teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, şu anda heykeltıraş Zehra Kayataş'la birlikteyiz. Tohumların Dili sergisi hakkında biraz bilgi almak istiyoruz. Çünkü çok farklı bir sergi. Hatta özellikli bir sergi olduğunu düşünüyorum. Ee, bizi farklı yerlere de götürüyor ama tabii sanatçı ne düşünerek gerçekleştirdi sergiyi, onu da merak ediyoruz. Öncelikle hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Çok teşekkürler.
Ankara'ya da ilk gelişinizmiş, evet. Ee, ilk serginizmiş daha doğrusu Ankara'da. Ee, öncelikle bunun sizde ne hissettirdiğini öğrenelim.
Aslında Ankara ile bir dolaylı bir bağlantı var Nurol'la ilgili. Daha önceki zaten yine Yüksel Hanım'la uzun yıllar çalıştığımız bir dönemde oldu. Ama sanatçı olarak Nurol'a gelmek benim için iki kere ayrıcalıklı bir durum. Hem Ankara'ya geliyor olmak hem de Nurol'da sergi yapıyor olmak. Ben de tabii ki bir heyecan duygusu yaratıyor ama bunun yanında Ankara izleyicisi için ilk defa karşılaştıkları farklı bir dil, bir anlatım var burada. Ve bunlar aslında sembolik anlamlar taşıyan primitif eserler. İlkel e, kabile sanatı diye geçen bir e, terimin içinde yer alıyorlar. Tabii buradan bir sıyrılma ve daha farklılaşma hikayesi de var heykellerle beraber, üç boyutlu olanlarla. Çerçeve içinde olanlar tamamen e, bir takım aslında e, bizdeki o şifalı bitkiler, anneannelerimizin, babaannelerimizin bize çocukluğumuzda bunu tüket, bunu iç, bunu yap dediği durumlardan e, beslendiğim, kendi çocukluğumdan, kendi atalarımın bana öğrettiklerinden yola çıkıp yaptığım çalışmalar. Bu nedenle aslında sergi tamamen E, bir iyi niyet, bir şifa, e, biraz aslında e, işin felsefesi anlamında buralara da değiniyor. Ama plastik değer açısından baktığımızda da e, gelen şimdiye kadar Bodrum'da yaptığım sergilerde de izleyiciler arasında hep konuşulan estetik değerinin çok yüksek olduğuydu. Bunlar tabii ki onların söylemesi benim için daha kıymetli bir durum. E, bu şekilde başlayan bir hikaye var ama asıl üniversite döneminde başladı. Cengiz Çekin'in öğrencisiyim ben. Cengiz Hoca'nın beni yönlendirmesiyle, çünkü o dönem kendim için üretiyordum ve daha plastik malzemeler kullanıyordum. Ee, ve aslında beş duyuya hitap eden bu dili keşfettiğimde de benim yol hikayem başladı.
Evet, şimdi boyutlu eserleri duvarda görmek de güzel bir şey. Bir farklı bir e, durum diyebiliriz. Kendi açımdan bir sanatsever olarak söylüyorum. Şimdi tüyler var, evet tohumlar var ama biraz şamanik bir yaklaşım var sanki. Hani dediniz ya anneannelerimizin, babaannelerimizin bize yaptığı e, bazı tohumlar, iyi gelen tohumlar vardı. Neler var? Hangi tohumlar var eserlerinizde?
Mesela anason, yıldız anason çok kullanıyorum ve bu gökyüzüyle bağlantılı bir sembolik anlam içeriyor yaptığım çalışmalarda. Altın otu çok kullanıyorum. Altın otu aslında bedene birçok noktada şifa anlamında iyi gelen bir bitki. Ama biz onu hep farklı şekilde suda kaynatarak vesaire kullanıyoruz ama birebir onu izleme kısmını yaşamıyoruz. Anasonda da öyle ya da tarçın. Bir tarçın gövde olarak kullanıyorum bir eserde. Mesela Derviş diye bir çalışma var, bir semazen. Orada e, gövde olarak tarçın var. Tarçın rahatlatıcı bir etki e, temsil ediyor. Nefesle ilgili problem yaşıyorsanız mesela <clears throat> e, onu içtiğiniz zaman boğazınızı da yumuşatır. Ama burada e, denk gelen başka bir durum var. E, tasavvufta e, yine o semazen için o dönüşte nefes çok önemlidir. O nefesin kesilmemesi lazım. Yani o döngünün her daim kendi ritminde e, devamlılığı gerekiyor. Aslında bir şeyi yaparken farklı yönlerden e, puzzle gibi denk gelen durumları bir arada toplamaya çalışıyorum. O anlamda da biraz mistik eserler e, baktığımızda. E, koleksiyonerlerim de bu anlamda kendilerine özel, kendileriyle bağ kurdukları çalışmaları tercih ediyorlar. Bu da benim için ayrı bir keyif oluyor çünkü geri dönüşler de çok güzel oluyor bununla ilgili. Ee, ama asıl e, plastik olarak bakıldığında bütün bunları bir kenara bırakıp, işin e, hikaye kısmını bir kenara bırakıp plastik olarak baktığımızda renk kullanımları, e, tohumların özellikle kendi renkleriyle bir araya gelip, ki monokrom bazen, bazen de e, Biraz nötr renkleri de içinde e, barındıran formlar oluşuyor, formlar çıkıyor. Tabii ki her biri başlı başına birer karakter.
Evet, onu geçiriyor zaten bu karakterler bize e, yaşadıklarını ya da bize farklı duygular hissettiriyor bu karakterler. Tüyler hakkında ne söylemek istersiniz?
Tüyler aslında benim kendi bulduğum tüyler. Ee, ilk başlangıçta yani çok e, işin o e, birazdan mistik taraflarını bir kenara bırakarak söylersek, çünkü çok popüler bir durum haline geldi onlar, ama benim tüyleri asıl kullanma hikayem çocuklukla bağlantılı bir durum. Uçma isteği, o kuşlarla olan hikaye, e, yani o uçma hikayesi bende çok fazla vardı. Uçabileceğime inanan bir çocuktum ben çünkü. Ee, ve o tüyler bir süre sonra önüme düştükçe bir şekilde o kuşlarla olan kendi kurduğum bağla beraber farklı kuşların e, yani renk anlamında yine malzeme olarak nasıl kullanabilirim diye baktım. Özellikle satın almamaya çalışıyorum yani bir e, herhangi bir yerden. Kendi bulduğum tüyleri kullanıyorum ama bir süre sonra herkesin bana bak bu da var, bu da var, bu bülbül tüyünü buldum, bu bunu buldum gibi gelen o tüylerin birleşmesi aslında bir birlik oldu. O birliği tekrar dağıtma, yani bir araya toplama ve paylaşarak dağıtma hikayesi onlar. Ama tabii ki de onları bul- bulurken kendimce bir oyun keşfettim. Ee, mesela sabahları özellikle e, diyorum ki bugünün şahane geçeceğine inanıyorum. Pat bakıyorum yerde bir tüy var. Aa diyorum tamam, bu şahane gün geçirmek isteyen birine gitsin. Ve bir eserde hangisinde tabii ki bilmiyorum ama bir yerde bir şekilde o yer alıyor. Ve e, dilerim eserlerin içinde hangisi ise o kişiye güzel bir şey katıyordur diye düşünüyorum.
Yalnız şu durum çok güzel. Siz de eserlerinize iyi niyetinizi katıyorsunuz. E, alan kişi de o güzel niyetlerle buluşmuş oluyor. Bu da çok enteresan. Şimdi biraz daha mistik yönüne değinecek olursanız tohumları e, siz mi topluyorsunuz, satın mı alıyorsunuz? E, tohumları, yani neden tohumları e, dil dillendirmek istediniz?
Şöyle bir e, önceki serim haberciydi. E, kişiye haber verme hikayesi. O haberler aslında tohumların konuşabilme hikayesiyle ilgili bir haberleşmeydi.
Yani yine tohumlar ön plandaydı.
Tabii ki. E, ikinci seri kadim e, bilgiydi. Kadim bilgi aslında bu tohumların, tohum hapseden bir şeydir ama onunla ilgilendiğinizde o bir ağaca dönüşebilir, bambaşka bir şeye dönüşebilir, bir dönüşüm hikayesi vardır. Ve e, bizler zannediyoruz ki, insanlar olarak söylüyorum, bir tek bizim için hayat var değil. Hayvanlar e, ses çıkardığı için konuşabiliyor diye düşünüyoruz, çok özel ilgileniyorsak. Ama bitkiler konusunda her zaman bir geri planda duruyoruz. İsim vermek doğru mu bilmiyorum ama Türkiye'deki çok kıymetli e, bir e, kurumun yayınladığı bir kitap vardı. Bilimsel bir kitap bu arada. Orada hayvanlar üzerinden birçok şey anlatılırdı. Mesela kuşların e, zehirli olmayan kelebekleri ayırarak yeme hikayesi. Ama kelebeklerin de bu, bunu fark edip zehirliymiş gibi renk değiştirme hikayeleri ve tehlike geçtiğinde tekrar eski rengine dönme hikayesi. Yani buradan yola çıkıp bunlar, bu tip durumlar bitkilerde nasıl var diye bakıyordum hep. Ve uzun yıllar birkaç bilim insanının da araştırması vardı bununla ilgili, ağaçların haberleşebildiği ile ilgili. Bu bilimsel olarak artık kanıtlandı. O yüzden çok rahat söyleyebiliyorum. Eskiden çünkü biraz e, kulaktan dolma bilgi gibi geliyordu. Ee, özellikle meşe ağaçları içeriden kurtlanıyorlar. Dışarıdan biz algılayamıyoruz onu. Ama bir ağaçta ne kadar çok kuş varsa bilin ki o ağaçta kurtlanma vardır. Yani kuşlar yine var orada. Ve o içeriden kurtlanma hikayesiyle bir sonraki ağaca on bin kilometre öteye kadar haberleşebiliyor ağaçlar. Ve birbirlerine diplerindeki mantarlar yardımıyla haber gönderiyorlar. Yani bir nevi aslında bunlar titreşim, bilimsel başka isimleri var ama da en kolay anlatma yöntemi. O kadar çok kuş çağırma e, titreşimleri yayıyorlar ki dalların arasında kuş imajine ediyorlar. Ve ben de o imajine ettikleri kuş formlarını bulmaya çalışıyorum ama hiç kolay değil onları bulmak. Ve yine bir şamanın bir asasında bir haberci kuşa dönüyor o. Ya da başlı başına bir esere dönüyor. Farklı bir noktada aslında bir duyarlılık hikayesi var bu bölümde. E, tohumlar aslında çok şeye anlatıyor. E, çünkü bir dönüşümün dönüşüm hikayesini anlatıyor. Bu tohum, tohum bankaları var artık biliyorsunuz. E, tohumlar bir nevi çok kıymetli ve ilerleyen yıllarda tabii ki de bu yaşamsal durumlarımızla ilgili e, çok kıymetli, daha da kıymetli bir noktaya gelecek. E, ben neden bir sanat eserinin içinden daha sonra çıkıp yeniden dikilip de büyütülmesin? Yani aranılan şeyleri bakın bu dille bu şekilde görebilirsiniz, eser olarak izleyebilirsiniz ama siz de dönüştürebilirsiniz. İhtiyacımız olacak diye düşünüyorum çünkü.
Evet, şimdi Zehra Kayataş ben tüylerden ve tohumlardan vazgeçmeyecek diye düşünüyorum. Daha sonraki sergilerinde de. Öyle hissediyor musunuz siz de?
Tabii onlar her daim var çünkü tohumların dili aslında biraz da o tanıma hikayesi. E, dört sene hiç kullanmadığım, mesela bir eserde kullanmadığım bir tohum var e, ve bu sergide kullanıldı o. E, kullanmaya hem kıyamıyordum form itibariyle hem de onu tanıma, izleme hikayesi var. Yani bu biraz aslında farkındalık vesairenin dışında hayata bakışımızla da ilgili. Üniversitede bir hocamız hep şey derdi bize, e, bir güzergahınız işle ev arası ya da okulla ev arası aynı yerse her zaman bakış açınızı değiştirerek gidin, daha farklı şeyler görebilirsiniz. Hayata ben bu açıdan bakıyorum ve baktığım yerin e, biraz da aslında daha tatlı bir yer olduğunu düşünüyorum. O yüzden çok fazla gri'nin içinde hayat bulan şeyleri bulmaya çalışıyorum kendi adıma. O yüzden konuşuyorlar.
Çok güzel. Peki nasıl buluyorsunuz tohumları? Onlar da önünüze mi geliyor yoksa satın alma işlemi oluyor mu?
Satın aldıklarım bazen oluyor. Çünkü bulamayacağım. Çünkü coğrafyaya göre de değişiyor biliyorsunuz. O yüzden mesela deprem bölgesinden gelen de oldu bana. Oradan bir arkadaşım gönderdi mesela, bizden de bir şey kullan diye. Hindistan'dan gelen de oldu. İşte Fas'tan gelen oldu. Güney Amerika'ya gitti bir arkadaşım, oradan getirdi. Aslında bu farklı havaları soluyan ama aynı noktada tek bir elde buluşan bir hikaye. E, bu yüzden dil kelimesini kullanıyorum. Tohumların dili derken aslında anlatmak istediğim hikaye e, hem üretkenlikle ilgili hem bereketle ilgili, şansla ilgili. Mesela dört yapraklı yonca koleksiyonum var benim. İstemsiz bulduğum bir durum bu ve herkese de paylaşıyorum zaten bunu. E, o bulduğum yerlerdeki yoncaların tohumlarını kullanıyorum ama spiral bir döngü formunda onlar. O nedenle kişinin döngüsel durumunu temsil etsin diye kullanıyorum. Mesela bir çiçeğin çanak kısmı kuruduğunda güneşe benziyor. Onu bir güneş formu olarak kullanıyorum. Yani kendi içindeki o diller aslında birçok şeyi anlatıyor. Sadece birazcık nasıl baktığımızla ilgili, işte hayata nasıl baktığımız, burada biraz işlere nasıl baktığımızla da ilgili. İş diyorum ben genellikle çünkü bu benim işim. Ee, ama hepsi birbirinden keyifli, e, naif, Kendi
Evet, çok naif, çok e, kırılgan bir yapıları var sanki hafif.
Biz de öyleyiz çünkü. Ee, ilk seri zaten şeydi, dökülebilir, saçılabilir, bozulabilir, kurtlanabilir. Ee, o yüzden koleksiyonerlere öncesinde bunu söylüyordum. Yani bunları bilerek alın diye. Ee, ve hiç geri dönüş almadım. Herkesten e, aldığım tepki e, biz de öyleyiz. İşte anlatmak istediğim hikaye oydu. Biz doğuyoruz, yaşıyoruz, ölüyoruz ama biz de dönüşüyoruz, değişiyoruz. Biz kendimizde bunu görürken neden bir başka şeyde bunu gördüğümüzde rahatsızlık duyuyoruz? Yani bir öze bakış, bir aynalama e, durumu yaratmak istemiştim. Ama bu sefer son iki seride tamamen e, vernikleyerek, e, çok daha eskiden topladığım tohumları kullanarak, e, artık tamamen o kuruma hikayesini yaşamış durumları tercih ediyorum. Tabii bazı şeyler var, işte kuru Feng Shui'ye göre vesaire, işte kuru şeyleri kullanmaya falan. Ben hiç inanmıyorum öyle şey. Çünkü öyle olsaydı atalarımız ambar ambar buğdayları biriktirmezdi yani. Ee, biraz nasıl baktığınızla ilgili hayata, siz kendinizi tanıdıkça, siz kendinizin nerelerde ne şekilde ifade edebildiğinizi anladıkça hayat konusunda da zaten bambaşka kelimeler çıkıyor ortaya. Kendi diliniz çıkıyor yani. O yüzden tohumların dili. Tohumların diliyle benim kendi dilim örtüşüyor çünkü.
Evet, çok güzel. Tohumların anlattığı dili biz çok sevdik. Sizi daha çok, daha sık bekliyoruz Ankara'ya. Bu güzel sergilerle ya da Bodrum'da takip edeceğiz artık. <laughs> Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim geldiğiniz için. Ee, dilerim Ankara izleyicisi beğenir eserleri.
Hiç şüphemiz yok. Çok sağ olun. Bugün de programımızın sonuna geldik. Biz her zaman sanatın ve sanatçının peşinden gitmeye devam edeceğiz. Haftaya tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.